Burada Sinan Bey benim bir derste anlattığım bir şeyde hocam taş duvarı yaptığımızı öğrendiğimiz derste koltuğu biraz öne çekmek yerine neden duvarları uzattık diye sormuş. Şimdi bunu size şöyle anlatayım. Şimdi arkadaşlar bu bahsi geçen ders, şöyle dökmeden koyalım. Displacement özelliğini anlatıyorum malzemelerde. Duvarımız var. Duvarın önünde bir koltuk var. Koltuğun işte duvarın üzerine de bir displacement ekleyip taş duvar haline getirince taşlar biraz öne doğru ilerlediği için, kabardığı için kabaran taşlar koltuğun içine girdi. Ben de şöyle yaptım. Koltuğun yerini değiştirmedim. Duvarı biraz, mesela taşları 20 santim kabartmama sebep oluyorsa uyguladığım displacement, duvarı 20 santim geriye doğru uzattım. Yani kabarmış haliyle plandaki noktaya tekabül etmiş oldu duvar. İşte öğrencim de bunu görünce hocam niye koltuğu öne almadık diye sormuş. Bu soruyu ben buraya niye aldım? İşte arkadaşlar biraz bu modelleme işlerini ezberleyemezsiniz. Kendi önceliklerinizi, kendi mantığınızı zamanla oturtmanız gerekiyor diyorum ya. Bu ona bir örnek. Ben bu işlemi yaparken oda için çalışmanın başında belirlediğim metrekareden kaybetmemeyi önemsedim. Yani duvar taş duvar da olsa oturulabilir alan atıyorum 8 metreye 6 metre miydi? 48 metrekare olsun o odada. Duvar düz duvar olsa da ben böyle düşündüm. Duvarı geri aldım. Taşların şey yapacağı, kapsayacağı alanı kurtarmak için. İşte Sinan Bey de tabii ki yahu duvara taş koyduysak, alan daraldıysa koltuğu öne çekeriz. Ne var ki, niye bu kadar binaya <laughs> müdahale ettik ki? Neden bu kadar basit bir çözümü varken böyle bir şey yaptık diye düşünmüş. O da mesela işte sizin için bu söylediğim oturulabilir metrekareyi korumak önemli olmayacaksa siz de koltuğu çekebilirsiniz. İşte arkadaşlar bu işlerde ezberleyip sürekli öyle davranacağınız, yani bu iş böyle yapılır diye bir tane doğru yok. Kendi önemsediğimiz noktalar önemli. Bu da onun güzel bir örneği.